Olan çocuklarımız, geleceğimiz. Parasız, bilimsel, demokratik, ana dilinde ve sağlıklı eğitim için mücadeleyi yükseltelim. Yeni eğitim ve öğretim yılında milyonlarca öğrenci de ders başı yaptı. Öncelikle bütün öğrencilere, çocuklarımıza başarılar diliyor. Binbir zorluğa rağmen çocuklarını yeni eğitim dönemine hazırlayan işçi ve emekçi aileleri selamlıyoruz. Okullar açıldı ama aileler ciddi endişe içinde. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve hükümetin açıklamaları şeffaf değil, önlemler ise yetersiz. İlimizde de yeni eğitim öğretim yılı sancılı başladı. yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ'da kırk bir kişinin ölümüyle sonuçlanan depremde Dersim'de de birçok okul hasar almıştı. İlde hasar tespiti yapılan altmış okuldan yirmi beşi için güçlendirme ve onarım kararı çıktı. Aradan geçen bir buçuk yılda okullarda hiçbir şey yapılmadı. Okullardaki güçlendirme çalışmaları ders zilinin çalmasıyla başladı. yirmi beş okulda eğitim öğretim gören yaklaşık iki bin iki yüz kırk iki öğrenci başka okullara nakledildi. Bu okullarda da ikili eğitime geçildi, sınıflar kalabalıklaştı. Ancak daha şimdiden sınıfların karantinaya alındığı bilgileri geliyor. İl Milli Eğitim Müdürü eğitimde aksama olmadığını savunuyor ve çalışmaların iki ay içinde biteceğini ileri sürüyor. Basına yansıyan ve yapılan açıklamalarda çocuklarımızın eğitim için nakil edildiği okulların da çürük raporlu olduğu iddia edilmektedir. Yine Ovacık ilçemizde kapalı spor salonunda birkaç sınıf birden eğitim yapmaktadır. Eğitim alanı için son derece uygunsuz bu alan, yaklaşan soğuk hava koşulları da eklenince nasıl bir eğitim öğretim yapılacağını tahmin etmek zor değildir. Yine üniversite öğrencilerimiz açısından da hayat pahalılığı ve artan kiralar nedeniyle ciddi zorluklar yaşanmaktadır. Öğrencilerimiz bu zorlu yaşam koşullarına çözüm üretemeyen yönetim kademeleri hamasete devam etmektedir. Eğitim için, bilim için gelen gençlerimiz maddi olanaksızlar karşı-, olanaksızlıklar karşısında uzun ve düşük ücretli işlerde güvencesiz çalışmak zorunda kalmaktadır. Değerli basın emekçileri, değerli halkımız. Sadece eğitim yeri olmayan okullar çocukların fiziksel, sosyal, duygusal ve ruhsal gelişimleri için onlara güvenli bir ortam sağlamak için önemli kurumlardır. Çocuk istismarının ortaya çıkartılmasında ve çocuk koruma mekanizmasında da kritik önemde durmaktadır. Bu yönleriyle okullar çocukların sadece bugünlerinin değil, tüm gelişimlerinin ve geleceklerinin şekillenmesinde üzerinde titizlikle durulması gereken kurumlardır.